Rüyada nakış nakışçı görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Nakış nakışçı görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada nakış nakışçı görmek. Nakış nakışçı nakış işlemek sabır ve irade gücüne, emek ve göz nuruyla hak edilen sevinç ve mutluluğa, bekar erkeğin nakışlı şeyler görmesi evlenmeye, nakış işleyen birini görmek, sünnet-i seniyyeye uyan kimseye, taş yahut mermere. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.